Sorumuzda yukarıda verilen parçadan hareketle uyuşturucu maddeler ile ilgili seçeneklerde yer alan ifadelerden hangisine ulaşılamayacağı sorulmuştur. Verilen parçamıza baktığımızda İslam'ın kişinin akıl sağlığını korumak için yasakladığı alışkanlıklardan biri de uyuşturucu maddelerdir ifadesinden hareketle uyuşturucu maddelerin aklın doğru kullanılmasını engellediklerine ulaşılabilmektedir. Günümüzde uyuşturucu madde kullanımı kişi ve toplum hayatını tehdit eden bağımlılıklar arasında ilk sırada gelmektedir ifadelerinden hareketle uyuşturucu maddelerin hem birey hem de toplum hayatını olumsuz etkilediklerine vurgu yapılmıştır. Uyuşturucu maddelerin başta gelen özelliği içeriği sebebiyle hızlı bir şekilde bağımlılık oluşturması, akli ve ruhi dengeyi bozarak kişinin irade ve düşünme gücünün tamamen ya da kısmen yok olmasına yol açmasıdır ifadelerinden hareketle uyuşturucu maddelerin ruhen bireyin zarar görmesine neden olduklarına ulaşılabilmektedir. Fakat verilen parçanın tamamı değerlendirildiğinde uyuşturucu maddelerin insan bedeni üzerinde kalıcı izlerin oluşmasına yol açtıklarına dair bir ifadeye yer verilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir.